İşte bu kadar. Afiyet olsun. Merhabalar, kanalım Lavanta Limon'a hoş geldiniz. Kahvaltıda değişiklik arayanlar için bir öneriyle geldim. Biz çok seviyoruz bunu. Size de öneririm. Ayrıca domatesin likopeni daha ortaya çıkmış oluyor. Domates piştikçe faydalı antioksidanlarının daha ortaya çıktığını söylüyorlar. Şimdi ben de size böyle çok pratik bir tarif vereceğim. Hemen tavayı ocağıma aldım. Şöyle bir parça tereyağı gezdiriyorum. Domatesleri dizeceğim. Şöyle. Pişmiş domates çok güzel olur. Biraz ekmek yedirir ama çay demlenene kadar bu iş tamamdır. Böyle sıralayalım. Bazı tarifler çok basittir ama çok kıymetlidir. Bu da onlardan biri. Ben biraz böyle sivri biber de doğradım. Hemen biraz da zeytinyağı gezdireceğim. Şöyle. Bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı. Tuz ekliyorum. Kapağını da kapatacağım. Kendi kendine sulansın diye. Şurada kekiğim ve kırmızı toz biberim var. Bunları da şöyle serpip kapağı kapatıyorum. İsterseniz buna yumurta da kırabilirsiniz. Veya böyle sade yiyebilirsiniz. Biz genelde böyle sade yemeği tercih ediyoruz. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.